Canlarım merhabalar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik on altıncı denemeye. Hazırsanız hemen ilk sorumuzdan başlıyoruz. Bu bilgilere göre Türk devletleri ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Orta Asya Türk devletlerinde hatunlar, hatunlar arasında devlet siyasetine yön verenler ve naip olarak devleti idare edenler vardı. Ayrı sarayları ve buyrukları bulunan hatunlar bazen elçileri de kabul ederdi. Kağan, hanedan üyeleri, hatun, ayguci ve boy beylerinden oluşan kurultay genellikle yılda üç kez toplanarak devlet işlerini görüşürdü. Şimdi burada hatunlar ön planda tutulmuş değil mi? Hatunların siyasi etkisi var. Biz bunu nereden çıkaracağız? Elçilerden çıkaracağız. Tamam. İlk önce bakalım. Hatunlar yönetimde söz sahibi. Doğru mu? Doğru. İkili teşkilatlanma sistemi uygulanmıştır. Bakın sevgili arkadaşlarım. Metnin içinde doğu ve batı kavramı geçmediği sürece ikili teşkilatı alma. Ya da yapgu kavramı geçmediği sürece ikili teşkilatı alma. Tamam mı? Yapgu yoksa demek ki metnin içinde ikili teşkilattan bahsedilmiyordur. Çünkü yapgu devletin batı kanadını yöneten kişidir. Demokratik uygulamalar var mı? Var. Hanedan üyeleri Hatun, Ayguci ve Boybeyleri nereye katılmış? Kurultaya. Biz kurultaya ne diyoruz eski Türklerde? Meclis diyoruz. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı olacaktır. İkinci sorumuz. Bu maddeye göre Islahat Fermanı'nda kavramlarından hangilerinin esas alındığı savunulabilir? Islahat Fermanı'nda gerek kamuda gerek özelde Hristiyanları küçültücü, Müslümanlara oranla fark gözetici hakaret içeren muamelede bulunulmayacak ve söz söylenilmeyecektir maddesi yer almıştır. Biliyorsunuz ki Islahat Fermanı gayrimüslimler için çıkarılan bir fermandır. Müslümanları pek fazla ilgilendirmiyor değerli arkadaşlarım. Gayrimüslimlere ayrıcalık veriliyor. Burada esas olan nedir değerli arkadaşlarım? Eşitliktir. Küçültücü söz söylenmeyecek. Fark gözetici hakaret olmayacak diyor. Eşitlikten bahsediyor. Adalet var mı? Var değerli arkadaşlarım. Ne küçültücü söz söylenecek, ne fark gözetici hakaret içerilecek, ne de farklı muamelede bulunulmayacaktır. Müslümanlara gösterilen adalet gayrimüslimlere de gösterilecek. Liyakat ne demek? İşini en iyi şekilde yapan kişi sahibi demektir değerli arkadaşlarım. Kişi sahibi işini en iyi şekilde yapıyorsa liyakat sahibi olduğunu gösterir. Böyle bir şeyden bahsediyor mu? Hayır. O yüzden cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuz. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? otuz yıl savaşları sonrası düzeni sağlamak için bir konferans düzenlenmiştir. Westfalya Barışı için düzenlenen bu konferansa katılan devletler savaş ve iktidar sorunlarını dinin etkisinden kalmadan tartışmıştır. Bu konferansa dikkat çeken durumlardan biri de papalık temsilcisinin dinlenilmemesi olmuştur. Burada din arka plana atılmış değil mi? Artık seküler devlet anlayışını görüyoruz. Hocam seküler ne demek? Din ve devlet ayrı olacak demektir.
Katolik Kilisesi'nin Avrupa'daki gücü sınırlandırılmak istenmiş mi? İstenmiş. Papalık temsilcisi dinlenilmemiştir değerli arkadaşlarım. Doğru. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun sınırları genişlemiştir. Sınırlar nasıl genişler? Toprakları fethedersen. Ancak otuz yıl savaşları sonrası Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu parçalanmıştır. Bu bilgiye dikkat etmemiz lazımdı. Avrupalı devletler arasında yaşanacak olan din savaşlarına giden süreç başlamıştır. Hayır. Westfalya Barışı ile din savaşları sona ermiştir değerli arkadaşlarım. Bundan dolayı cevabımız A şıkkı. Burada bilgimizin iyi olması gerekirdi. Avrupa tarihi, yani Ö S Y M her ne kadar Avrupa tarihi hakkından pek fazla soru tercih etmese de A Y T'de çıkma ihtimali yüksektir. T Y T'de Osmanlı ile birleştirebilirler. Yani sormaz demeyin. Çünkü bu dönem Osmanlı'nın duraklama dönemidir. Anlaştık mı? Hadi bakalım diğer soruya gidelim. Dördüncü sorumuz, Mustafa Kemal'in bu sözü aşağıdaki temel ilkelerden hangisiyle doğrudan ilişkilendirilebilir? Bunun hakkında çok konuştuk. Sizlere anahtar kelimeler vermiştim. Türkiye halkı ırksal ve veya dinsel ve kültürel yönden birleşmiş, bir diğerine karşı karşılıklı hürmet ve fedakarlık hisleriyle dolu ve kaderi, geleceği ve menfaatleri ortak olan bir toplumdur. Ben sizlere ne demiştim? Milli birlik ve beraberlik diyorsa cevabımız doğrudan milliyetçilik olacaktır. Devletçilik genelde kalkınmayı ön planda tutar, ekonomik gelişmeyi ön planda tutar. Laiklik din ve vicdan hürriyetini ön planda tutar. Cumhuriyetçilik ulusal egemenliği ön planda tutar. İnkılapçılık modernleşme ve muasır medeniyeti ön planda tutar. Bundan dolayı cevabımız E şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuz, Amasya Genelgesi'nin bu maddelerine göre milli mücadele dönemiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Güzel yorumlar üretelim. Maddelerden hareketle güzel yorum yapalım. Amasya Genelgesi'nin bazı maddeleri şunlardır. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. İstanbul hükümeti üzerine düşen sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu durum da milleti yok olmuş göstermektedir. Her ihtimale karşı yapılan çalışmaların milli bir çalışmaların bir milli sır halinde tutulması ve temsilcilerin lüzum görülen yerlerde seyahatlerini kendilerini tanıtmadan yapmaları lazımdır. Evet, evet. Şimdi A şıkkı. İstanbul hükümetine karşı çıkılmış mı? Çıkılmış. İstanbul hükümeti üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmiyor. Doğru. Ulusu ilgilendiren karar var mı? Var. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Değil mi değerli arkadaşlarım? Ulusu ilgilendiren diğer karar İstanbul hükümetinin üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmemesidir. Milli irade var mı? Var. Milletin azim ve kararı iradedir. İlk kez geçici bir hükümetin kurulmak istendiğine mi? Bunu bırakalım. Çalışmaların gizlilik içerisinde yürütülmek istendiğine milli sır diyor burada değerli arkadaşlarım. Doğrudur. Ancak ilk kez geçici bir hükümetin kurulmak istendiği nerede geçecek? Erzurum Kongresi'nde geçecek. Anlaştık mı? Dikkat etmemiz lazım. Erzurum Kongresi'nde geçici bir hükümet kurulacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra geçici bir hükümet olmayacak. Sürekli bir hükümetten bahsedilecek. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı olacaktır.
Bir denemenin daha sonuna geldik. Diğer denemelerin çözümlerine, yani diğer e, tarih denemelerinin çözümlerine oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Sizler için listeyi oluşturdum sevgili arkadaşlarım. E, felsefe, din kültürü ve coğrafyanın çözümlerini isteyenler yorumda belirsinler. Onlara linki vereceğim. Oradan ulaşabilirler. Umarım beşte beş yapmışızdır. Umarım her şey iyi gidiyordur. T Y T tahminleri hazırlıyorum. Haberiniz olsun. Ee, Bilgi Arşivi yayınlarına buradan teşekkürlerimizi gönderiyor. Sevgilerimizi sunuyoruz. Bilgi Arşivi yayınları sona erdikten sonra tahminlere geçeceğiz. Tahminlere, e, tahminleri bitirdikten sonra son bir tekrar paylaşacağım sizler için. Ö S Y M'nin dikkat ettiği yerlerden son bir tekrar gelecek. E, yani beklemede kalın canlarım. beşte beş yapacağız zaten. Bu kanala gelen beşte beş yapıyor. Haberiniz olsun. beşte beş yapmasa da yanlışı olmuyor. dörde sıfır yapıyor. İnşallah siz de beşte beş yapacaksınız. dörde sıfır olmasın. beşte beş olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Beğenirseniz sevinirim. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.